Merhaba Küçümen ailesi. Bugün sizlerle bir hikaye okuyacağız. Hikayemizin ismi Gergedanlar Krep Yemez. Hikayemiz başlıyor. Hazır mısınız? Evet, başlayalım bakalım. Annemin ve babamın seni çok sevdiklerini bilmene rağmen bazen söylediğin şeyi dinlemediklerini hissettiğin oldu mu? Begüm de annesiyle babasının bazen onu dinlemediğini düşünürdü. Hatta bir gün akvaryumdaki balığın kendisiyle konuştuğunu, sonra da uzaylıları gördüğünü söylediğinde kafalarını sallayıp "Evet tatlım, çok güzel ama bunu daha sonra konuşalım mı?" diye yanıt vermişlerdi. Ama bir gün Begüm'ün anlatması gereken çok ama çok önemli bir şey oldu. Yine de her zamanki gibi kimse onu dinlemedi. Peki ne mi oldu? Begüm her sabah olduğu gibi mutfakta kahvaltı yapıyordu. Birden arkasından büyük mor bir gergedan geçti ve masadaki tabaktan bir krep alıp yemeye başladı. Üstelik bu gergedan çok da kabaydı. Begüm'ün krebini izin bile almadan yemişti. Anne, anne, evimizde kocaman bir... Babana söyle tatlım, telefondayım dedi annesi. Baban hemen alır o örümceği. Pencereden dışarıya atar. Korkmana gerek yok, tamam mı? Baba, baba dedi Begüm. Kocaman bir... Tamam tatlım, örümcek biraz bekleyebilir. Az sonra geliyorum. Ama baba, o bir örümcek değil. O kocaman mor bir gergedan. Ve yine her zamanki gibi kimse onu dinlemedi. Günler geçtikçe mor gergedan eve iyice yerleşti. Begüm onunla koridorda, bahçedeki çamaşırların arasında, hatta tuvalette bile karşılaştı. Her zaman, her seferinde anne ve babasına evdeki mor gergedanı anlatmaya çalıştı. Ama cevap hep aynıydı. Evet tatlım, çok güzel. Bunu daha sonra konuşalım mı? Begüm'ün annesiyle babası işten çok yorgun dönüyordu. Bu yüzden canı çok sıkılan Begüm de mor gergedanla oynamaya başladı. Begüm ile mor gergedan çok iyi arkadaş oldular.
Beraber parkta oyunlar oynadılar. Mutfakta pizza yaptılar. Salonda birbirlerini gıdıklayıp şakalaştılar. Anne ve babası Begüm'ün yeni arkadaşının farkında bile değildi. Ta ki krepler kayboluncaya kadar. "Hey, kim yedi bir tabak dolusu krebi?" diye homurdandı babası. "Gergedan, mor gergedan" diye cevapladı Begüm. "Gergedanlar krep yemez" dedi babası. "Ama o yiyor. Onu mutfakta gördüm." "Gergedan mı?" dedi annesi. "Hem de mutfakta." "Evet" dedi Begüm. "Mutfakta bir gergedan var." Anne ve babası gülmeye başladı. "Çok tatlısın güzel kızım" dedi annesi. "Gergedanlar evlerde yaşamaz ki. Hayvanat bahçesinde ya da doğada yaşarlar. Bu mor gergedan senin hayali arkadaşın olabilir mi?" "Bakın işte orada" diye bağırdı Begüm. Ay, ama anne ve babası o kadar çok gülüyorlardı ki yanlarından geçen mor gergedanı görmediler bile. Yine onu dinlememişlerdi. Arkadaşının üzgün olduğunu gören mor gergedan onu neşelendirmeye çalıştı ama başarılı olamadı. "Annem ve babam beni hiç dinlemiyorlar" dedi sesi titreyerek Begüm. "Benden o kadar uzaklar ki." Gergedan mor burnunu çekerek iç geçirdi. Onun da ailesi çok uzaktaydı. "Çok üzgünüm" dedi Begüm. "Seni üzmek istemezdim. Sen de ailenden çok uzaktasın." Mor gergedan başını salladı ve gözünden bir damla yaş aktı. O gece Begüm karar verdi. Ne yapıp edip arkadaşı Mor Gergedan'ın evine, ailesinin yanına dönmesini sağlayacaktı. Ve şişme bot içinde çok büyüktü. Ona bisikletini vermeyi düşündü ama bisiklet kaskı ona kesin küçük gelirdi.
Şarkısı küçük mü gelir?
Evet. Sabah olduğunda anne ve babasının Begüm'e bir sürprizi vardı. "Haydi hayvanat bahçesine gidiyoruz" dedi annesi. "Orada gerçek bir gergedan görebilirsin. Ne dersin?" diye sordu babası. Begüm bunun çok gereksiz olduğunu düşündü. Zaten salonda koltukta oturan gerçek bir gergedan vardı. Yine de bir şey söylemedi onlara. Ve söyle, söylese dinleyecekler miydi ki sanki?
Hep beraber hayvanat bahçesine gittiler. Sarı zürafalar, kırmızı papağanlar, turuncu siyah çizgili kaplanlar ve yeşil yılanlar. Hepsi çok ilginçti. Ama o arkadaşı mor gergedanı düşünmeden edemiyordu. Haydi dedi annesi, acele et, daha gergedanları görmeye gideceğiz.
Ne, o dondurma mı yiyor?
Hı, bakalım. Kayıp aranıyor. Büyük mor gergedan. Krep yemeyi çok sever. Bulanlar lütfen hayvanat bahçesine haber versin. Nasıl olur dedi annesi. Bu şimdi her şeyi açıklıyor dedi babası. Koşarak eve döndüler. Eve girince ne gördüler dersin? İşte orada dünyanın en büyük ve en mor gergedanı. Size söylemiştim dedi Begüm. Hayvanat bahçesini arayalım mı diye sordu annesi. Mor gergedan korkuyla baktı onlara. Hayır dedi babası, aramayalım. Onun ailesinin yanına gitmeye ihtiyacı var. Hayvanat bahçesine değil. Hemen harekete geçmeliyiz. Çok uzaklara giden uçak bu öğleden sonra kalkıyor. Mor gergedan hemen bavulunu hazırladı. Begüm de onun şapkasını bulup getirdi. Zor da olsa arabaya sığıştılar ve havaalanına doğru yola çıktılar. Seni çok özleyeceğim dedi Begüm. Birbirine uzun süre sıkıca sarıldılar. Mor gergedan da onu çok özleyecekti. Eve döndüklerinde Begüm kendini çok yalnız hissetti. Şimdi kiminle konuşup oynayacaktı? Ama yine de içinden bir ses bazı şeylerin değişeceğini söylüyordu. Öyle de oldu. Haydi bize arkadaşın mor gergedanı anlat biraz dedi annesi. Evet, haydi büyük mor krep canavarını anlat bize dedi babası. Begüm başladı anlatmaya. Pizza yapışlarını, parktaki oyunlarını, birbirlerini gıdıklamalarını anlattı. Anne ve babası Begüm'ü son sözüne kadar dikkatle dinlediler, dinlediler, dinlediler. Harika bir şeydi bu. Annesi Begüm'ü yatağına yatırıp iyi geceler öpücüğünü verdikten sonra bize anlatmak istediğin başka bir şey var mı diye sordu. Begüm kapıdaki gölgeye gülümsedi ve şimdilik bu kadar. İyi geceler anneciğim dedi.
Pembe kutup ayısı yarına kadar bekleyebilirdi. Hikayemiz de burada bitti. Hoşça kalın.
Beni di- ben
Söyle. Bizi dinlediğiniz için
teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.